Gördüğün gibi çalışıyorum Hamilton, beni meşgul etme. Savunmanı da içerideki masaya bırakabilirsin.
Savunmam değil efendim. Türkler ani bir saldırı hazırlığı peşinde. Tüm güçleriyle üzerimize gelecekler. Casusumuz onlara içeriden zarar verecek.
Üzerimize yüklenecek Türkleri imha edebilirsek onlara ağır kayıplar verdirebiliriz.
Biz de taarruza kalkabilirsek efendim onları Bağdat'a kadar kovalayabiliriz.
Madem bu kadar kritik bir bilgiyi elde etme başarısı gösterdin, vazife senindir Hamilton. Şöyle çelik gibi bir savunma hattı kur ki Türkler bize çarpıp yüz elli mil kadar geri gitsinler.
Tecrübelerime dayanarak söyleyebilirim ki efendim içimizde bir hain olduğunu düşünüyorum. Çalışmalarımı daha sessiz halde yürüteceğim.
Şüphelerinde haklı olabilirsin. Dediğim gibi vazife senindir. Nasıl istersen öyle yap. Fakat Hamilton, ne olursa olsun bir daha beni varlığını sorgulamak zorunda bırakma. Bu işi başarabilirsen eski vazifene geri dönersin.
Emredersiniz efendim.